Bir bardak çayda nefes aldığın hava, karışımlar var her yerde, doğada ve mutfakta. Kimya ayırır onları iki sınıfa: homojen ya da heterojen, fark başlar yapıda. Homojen karışım çözeltidir aslında, tek bir faz görünür, her şey aynı yapıda. Tuzlu su, şekerli çay, hava gibi örnekler, gözle ayıramazsın, çözünmüş hepsi derinler. Heterojen karışım karmaşık görünür, fazlar ayrı ayrı gözle fark edilir. Süspansiyon çamurlu su karışır ama çöker. Emülsiyon yağ su karışmaz ama döner. Her yerde karşımızda karışımların izleri. Homojen mi heterojen mi, çöz farklarını dizeleri. Çözeltiden kolloide, aerosolden süspansiyona, kimya anlatır hepsini şarkının notasında. Kolloid karışım ince dağılmış taneciklerle, jel, duman, sis hep bu türden örneklerle. Tyndall etkisiyle ışık saçar, fark edilir. Homojen gibi durur ama detayda gizlidir. Aerosol, duman, deodorant gibi gaz içinde sıvı ya da katı dağılımı. Emülsiyon sıvı içinde sıvı sistem, yoğurt, süt, mayonez, hep bu düzenler. Yerde karşımızda karışımların izleri. Homojen mi heterojen mi, çöz farklarını dizeleri. Çözeltiden kolloide, aerosolden süspansiyona, kimya anlatır hepsini şarkının notasında. Karışımlar ayrılmaz kimyasal yolla, fiziksel yöntemlerle ayrılır kolayca. Süzme, ayırma hunisi, santrifüjle, kimya seni bekler laboratuvarda. Homojen ya da değil fark etmez, kimya öğretir her durumu net ve temiz. Karışımlar yaşamın her anında, şarkıyla öğren hepsini kafanda.